Kahramanı seçelim. Biraz karton alalım. Uğur böceğinin şekli. Fırçayı batıralım. İğneyi boyaya batıralım. Ucu keselim. Uğur böceği figürü sağlam bir şekilde sabitlendi. Bir çerçeve alalım. Sim serpelim. Barbie ve Uğur böceği. Hayranlar süper kahramanlı ürün topluyor. Barbie gerçek bir Uğur böceği hayranı. Yaşasın! Yeni maceralar göstermek üzereler.
Hey.
Yardımın için teşekkürler Uğur Böceği. Ah, o çok havalı. Gerçek bir süper kahraman. Onu seviyorum. Uğur Böceği pencereden Barbie'ye bakıyor.
Hmm.
Uygun bir aday.
Uh-huh.
Tatilde benim yerime geçecek. Hadi sepeti kontrol edelim. Yarım boncuklar kullanışlı olacak. Boya rengini seçelim. Beyaz. Keselim. Zarfı katlayalım. Mektubu saklayalım. Küpeler. Barbie yeni Uğur Böceği olabilir mi?
Oh.
Mektubu kuryeyle göndereceğim.
Hi.
Olmuş bil. Ama alıcı kim? Barbie Land'den Barbie.
Okay.
Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Mm-hmm.
Barbie, benden sana bir mektup getirmemi istediler.
Huh?
İlginç. Bu gerçek olamaz. Uğur böceğinin kendisinden mi? Bu inanılmaz. Küpeleri deneyeceğim.
That's incredible.
Hayalim gerçek mi oldu? Barbie üstü açık bir arabayla geldi. Ölçümler yapalım.
Okay.
Kırmızı kumaş üzerinde etrafını çizelim. Parçalar hazır. Kusursuz terzilik. Benekler uygulayalım. Kurdele üzerinde Barbie yazılı. Bacağın etrafına bağlayalım. Dene bakalım.
Nice.
Noktaları yerleştirelim. Barbie Uğur Böceği dünyayı kurtarmaya hazır. Sen tıpkı Uğur Böceği'ne benziyorsun.
Wow.
Ama küçük bir antrenmandan zarar gelmez.
Hmm.
Ama nasıl? Hadi spor salonuna gidelim.
Okay.
Geldik.
Whoa.
Selam Barbie. Selam Koç Ken.
Halteri kaldır. Of, ağırmış. Hay aksi. Çok fazla. Bunun yerine dumbbell'lara ne dersin? İşte bu bana daha uygun. Barbie özenle antrenman yapıyor. Woohoo! Artık bunun üstesinden gelebilirim.
Nice.
Uğur böceğinin çevikliğine sahibim. Öğrencimle gurur duyuyorum. Bir parça kağıt alalım. Siyah bir kelebeğiniz var. Antenleri bükelim. Onları sabitleyelim. Biraz pastel alalım. Mor lekeler çizelim. Bir fırçayla karıştıralım. Akuma'nın kanatları sihirle parlıyor. Yeni bir oyuncak bebek istiyorum. Eskisinden bıktım. Üzgünüm tatlım. Para kalmamış olabilir. Hadi gidelim. Koca bir bebek mağazası. Anne, anne, bir sürü Barbie var. Bugün olmaz canım. Git Ciga Akuma. Ufaklık bir canavar oldu. Plan işe yaradı. Bir parça polimer kil. Küçük bir parçayı keselim. Daha küçük bir parça. Bir yüz çizelim. Bir kurdele alalım. Uzun saçlar. Bir saç kesimine ihtiyacın var. Şimdi onu deneme zamanı. Sırada ambalaj var. Yeni Barbie her kızın hayali. Bir oyuncak bebek istiyorum. Aa, canavar. Kendinizi kurtarın. Bebekler. Bu korkunç. Yemek. Ona dokunma.
No.
Hemen dur. Peki sen kimsin? Uğur böceğinin vekili. Şimdi insanları korkuttuğuna pişman olacaksın. Ejderha yenildi. Bu da neydi? Aa, bana ne oldu? Sadece çok sinirlendin tatlım. Bir oyuncak bebek istiyordun değil mi?
Thank you.
Vay canına. Yeni bir süper kahraman. Uğur böceği benden memnun olacak. Birkaç çubuğu keselim. İskeleti birleştirelim. Parçaları birbirine yapıştıralım. Pembeye boyayalım. Kumaşa ihtiyacımız olacak. Sandalyeye gelelim. Şezlong hazır.
Arkadaşlar plaja geliyor.
Nice.
Harika hava.
Yes.
Hadi burada kalalım. Zevkli. Barbie'nin şezlongu çok rahat. Her şey mükemmel. Afiyet olsun.
Yummy.
Bakalım şehir bensiz nasıl gidiyor? Harika iş çıkarıyor. Siyah Eva kağıdı. Onları keselim. Şönil tel. Bir kemer halinde bükelim. Sahte kulaklar takalım. Sonuna bir fiyon koyalım. Altın zil. Ve bir kuyruk. Kara kedinin özelliklerinin eksiksiz bir seti. Onunla nasıl arkadaş olabilirim?
Hmm.
Buldum. Kara kedi gibi olacağım.
Hi.
İyi günler. Kedi temalı bir şeyiniz var mı? Muhtemelen. Kara kedi için aksesuarlar.
Oh.
Maskeyi deneyin.
Okay. Oh ho ho ho.
Havalı görünüyorum. Şimdi Barbie Uğur Böceği kesinlikle beni fark edecek. Onu kurtaracağım. Ben de bir kediyim. Hay aksi. Yükseklik korkusu ortadan kalkmadı.
Help me!
Birinin yardıma mı ihtiyacı var? Beni buradan indir. Ken, oraya nasıl çıktın? Bir yavru kediyi kurtarıyordum. İyi bir takım olduk. Şablonun çıktısını alalım. Keselim. Ayrıca üçgenleri de keselim. Sapları takalım. İçinde alışveriş eşyaları var. Ağaç kabuğunu alalım. Bir çit yapalım. Parmaklıkları güçlendirelim. Pembe eva kağıdı kullanalım. Bir delgeçle kelebekler yapalım. Altta paketler var. Çok şüpheli. Dahiyane bir plan hazırladım. Barbie alışverişe bayılıyor. Kesinlikle indirime gidecek ve torbalara ulaşır ulaşmaz tuzağa düşecek. Peki bu nedir? Süper bir indirim mi? Bakalım orada ne var?
Wow.
Bir kafesle yakalanmak. Bu düşündüğümden daha kolaydı. Tiki, bana yardım et. Olamaz. Uğur böceğinin yardımını istemeliyiz. Bir çubuk seçelim.
Uh-huh.
Tabanı kaplayalım. File kullanışlı olacak. Hokus pokus. Filenin içinden geçirelim. Bir sap takalım. Akumaları yakalamak için her şey hazır.
Uğur Böceği yardım et. Hakmot Barbie'yi yakaladı. Hadi gidelim. Yeni Uğur böceğini serbest bırak kötü adam. Yoksa pişman olacaksın. Ne? İki Uğur böceği mi? Çek ellerini. Sana bir ders vereceğiz. Bir el fenerinin ışığını sever misin? İşim bitti. Bu henüz bitmedi. Barbie özgürsün. Uğur böceği, teşekkürler. Şimdi seninle polis ilgilenecek. Her zaman olduğu gibi iyilik kazandı. Merhaba ufaklık. Yavru köpeğimiz için kalın bir kürk. Bir kuyruk. Ne türlü bir köpek yavrusu? Barbie ve Ken sevgili evcil hayvanlarını gezdiriyorlar.
You.
Bir kuş yavru köpeği uçtu.
Oh no.
Köpek yavrusu yola koştu. Yavru köpeğim. Bana gel oğlum. Araba zamanında duramıyor mu? Aşkım. 911'i arayın. Bir doktora ihtiyacımız var. Tahta çubuklar. Onları pembeye boyayalım. Yapıyı birleştirelim. Yalıtalım. Kumaşla kaplayalım. Üstüne sabitleyelim. Yumuşak yastık. Pipetleri birleştirelim. Bir sapımız var. Birkaç tekerlek ödünç alalım. Hastanın taşınması için sedye şarttır. Ambulans, acele edin. Sağlık görevlileri hızlı bir şekilde geliyor. Yaralıyı sedyeye yatırın. Oksijen maskesi. Sizinle geliyorum. Yapamazsınız. Bizi takip edin. Geliyorum Barbie. Ve köpek yavrusu dondurmanın tadını çıkarmaya karar veriyor. Hastaneye gidiyorum. Yeni bir görünüme ihtiyacımız var. Beyaz kumaş. Parçaları aldık. Onları dikelim. Dene bakalım. Cepleri ekleyelim. Modelleme kilinden bir top yapalım. Şeftaliler. Al bakalım.
Thank you.
Hastayı ziyarete hazır. Ken, Barbie için hastaneye koşuyor.
Herkes nerede? Hey doktorlar!
Shh, be quiet.
Barbie'm. Nerede o? Ona ne oldu? Çok üzgünüm. Geç kalındı biraz. Beni yanlış anladınız. Kalkın. Kendinizi daha iyi hissediyor musunuz? Aşkım yaşıyorsun. Buradayım, seninleyim.
No, I'm sorry.
Personel harici giremez. Ufak tefek şeylerle dolu bir kutu. Bir tel parçası. Parçayı çıkaralım. Eva kağıdından yapılmış kalpler. Mükemmel. Küçük dairelerimiz var. Onları kalbe sabitleyelim. Bir makara. Eva kağıdına saralım. Harika bükülüyor. Barbie tarzı bir çalışma lambası. Teşhis ofisi. Bir röntgen çekmemiz gerekiyor. Gerginlik verici. Biraz bekleyelim. İşimiz bitti.
Huh?
Sonuçlar hazır. Ne gösteriyor? Bakalım. Ciddi bir yaralanma yok. Sevgiyle dolusunuz.
Oh.
Kaza erken doğumu tetikledi. Silikona ihtiyacımız olacak. Cep terazisi. Ağırlığı sıfırlayalım. Çözeltiyi dökelim. Pastel ekleyelim. Kalıp ayırma sıvısıyla yağlayalım. Silikona bir katalizör ekleyelim. Dolduralım. Beklememiz gerekiyor. Vay canına! Bir bebek. Fazlalığı keselim. Ne tatlı bir bebek. Doktorlar kadına yardım ediyor.
Hi.
İşte bebeğiniz. Ne kadar tatlı. Aa kızım.
Unbelievable.
Artık ikizlerin annesisiniz.
What? Oh.
Bu ne sürpriz.
Wow.
Kullanışlı olacak. Yan duvarı kaydıralım. Strafor. Masayı birleştirelim. Pembeyi seçiyoruz. Kabuğu kıralım. Destekleri sabitleyelim. Masaya yapıştıralım. El işi kağıdıyla süsleyelim.
Çocuk bezleri. Bebekler için bez değiştirme masası. Çok kullanışlı. Barbie odada dinleniyor. Bebekler onun yanında uyuyor. Görüyorum ki kendinizi harika hissediyorsunuz. Barbie sevgilim, nasılsın?
Hi. Good.
Ah, bu koku nedir? Bebeğimizin bez değişimine ihtiyacı var. Babası yardım edecek. Ken kirli bezi çıkardı ve bebeği yıkadı. Bu atılsa daha iyi.
Oh, that smells terrible.
Ken bebeğe temiz bir bez giydirdi. Tatlım, iş bitti. Değiştirmemiz gereken bir bezimiz daha var. Sonuçta ebeveyn olmak o kadar kolay değil. Cam şişe. Silikon tabancası ile bir emzik şekillendirelim. Bir delik açalım. Sütle dolduralım. Dolu bir biberon. Bebek için mükemmel karışım. Ken ailenin yanında uyuyor. Lütfen onu besle. Bebekler sütü sever. Bebek bezi dolu.
Oops.
Baba Ken çok uğraşıyor. İkinci kızı da aç. Barbie ve Ken harika ebeveynler. Straforu parçalayalım. Parçaları birleştirelim. Kapağı sandığa takalım. Güçlü kilit. Buzla dolduralım. Pembe bir çarpı işareti. Pipeti keselim. İğne olarak bir çivi. Bölümleri uygulayalım. İki şırınga. Sandığın içine saklayalım. Bebeklerin zararlı hastalıklara karşı aşılara ihtiyacı var. Doktor hastaları bekliyor.
Hello.
Hi.
İlk aşı için buradayız.
Mm-hmm. Welcome.
Pekala, bebekler sağlıklı. Aşı yapabiliriz.
Hey.
Sandıkta ilaçlı şırıngalar var. Aa, iğneler mi? Endişelenmeyin, hiç acıtmayacak. Bakamayacağım. İlk aşı. Bebek ağladı ama annesinin kollarında çabucak sakinleşti. İşte bu kadar. Sağlıklı büyüsünler.
Yay!
Bebekler aşılanıyor ve hastalıklardan korunuyor.
Woohoo!
Kinder Joy. Yarısını pembe boyayalım. Bir parça kürk. Parçalar hazır. Çok yumuşak. Ayı düğmesi. Koltuğa takalım. Havayla kuruyan keyif standı. Güzel bir bebek araba koltuğu. İkizler için iki tane gerekiyor. Ken Barbie hastaneden almaya geldi.
Ba-doo-doo.
Eşiniz geldi bile.
Yay!
Ken hediyelerle geldi.
Thank you very much.
Kendinize iyi bakın.
Bye-bye.
Bunlar sen ve bebekler için.
Wow!
Aile eve gitmeye hazır. Ve ikiniz için de bir şeylerim var.
Huh?
Bebek güvenliği için araba koltukları.
Aw.
Mükemmel. Aile Barbieland'e gidiyor. Merhaba Barbie. Hadi görünüşünü değiştirelim. Vay canına. Barbie bir bebek bekliyor. Hadi bebeği giydirelim. Mükemmel uyuyor. Vay canına.
Wow!
Bayıldım. Küpeleri değiştirelim. Bir kürk manto. Muhteşem zengin bir görünüm. Barbie ve Ken villalarının avlusunda dinleniyor. Bebeğin ultrason resmini ne zaman getirecekler? Sabırlı ol aşkım. Buyurun. Domatesli makarna. Bunu yemeyeceğim. Bebeğin resmini görmek istiyorum. Barbie çok gergin. Ne yapacağız? Biraz pastaya ne dersin? Hiçbir şey yemeyeceğim. Bebeği görmek istiyorum. Bir şey düşün. Tamam. Uşak uzun zamandır beklenen resimle geri dönüyor. Aa, benim küçüğüm. Çok mutluyum. Ken bebek tekmeliyor. Unutulmaz bir duygu. Çift hastaneye koşuyor. Bebek doğmak üzere. Biraz kıyafete ihtiyacım var. Aa, paçavralar iş görür. Kıyafetin her yeri yamalı. Kafasında bir şal var. Terlikler, yüzü kirli. Barbie bir bebek bekliyor ve fakir olmasına rağmen iyimserliğini kaybetmiyor. Barbie bir gecekonduda yaşıyor ve evine bakıyor. Aa, yeni bir gün. Kalkma zamanı. Of! Gecekondu çöküyor. Pekala. Tamir etmek zorunda kalacağım. Ah, bitti. Şimdi bahçe, havuçlar, sebzelerle dolu bir sepet. Yemek pişirme zamanı. Şimdi rahatlayabilir ve bazı el işlerini yapabilir. Küçük çocuğum için kıyafetler. İlmek ilmek. Seni bekliyorum bebeğim. Bir yoğurt kutusu. Kabı kaplayalım. Bir parça plastik. Takalım. Bir sap haline getirelim. Bir battaniye. Vay canına. Küçük bir yaprak. Keselim. Bir battaniye görevi görecek.
Tekerlekleri monte edelim. Barbie çıkartmaları. Bebek arabası fakir görünüyor ama harika çalışıyor. Barbie bahçede. Güzel bir elma. Hay aksi, bebek tekmeliyor.
Hmm.
Neler oluyor? Aa, başlıyor gibi görünüyor. Hastaneye gitmem gerekiyor. Barbie bisikletine biniyor. Hastaneye geldi. Zengin Barbie de orada. Anneler, LaLiLu Hastanesi'ne hoş geldiniz.
Hello. Wow.
Barbie odasında. Perdeyi kapatalım. İşte bu kadar. Ufaklıklarınızla tanışın.
Wow.
İyi şanslar. Teşekkürler. Bir bebek arabasına ihtiyacım var.
Hmm.
Barbie bebeği için bisikletten bir bebek arabası yapıyor. Vay canına. Hadi eve gidelim ufaklık. Küçük bir ayna. Kapağı çıkaralım. Süzgeçten bir tente. Yumuşak bir yatak. Bir cebinlik. Bir para dönencesi. Zengin bebek için muhteşem bir beşik. Herkes Barbie'nin dönüşünü bekliyor. O da çok güzel görünüyor. Anne ve baba geri döndü. Beğendin mi? Çok güzel. Hizmetçiler bebeğin gelişinden memnun. Onu tutabilir miyim? Tabii ki. O çok tatlı. Evet, kesinlikle büyüleyici. Peki bu nedir? Normal bir beşik mi? Onu zengin bir taneyle değiştirelim.
Uh-uh.
Yeni bir beşik. Lüks görünüyor. Barbie dikkatlice inceliyor.
Hmm.
Mükemmel. Bebeği uyutmama izin ver. Bebek beşiği sevmiyor. Ebeveynler endişeli. Ondan kurtul. Şuna bak. Muhteşem görünüyor. Tam da ihtiyacımız olan şey. Mükemmel. Bir para atlı karıncası. Bebek yeni beşiği seviyor. Aile mutlu. Plastik kap. Bir bıçakla keselim. Çubuklar. Onları kürdanlarla sabitleyelim. Banyo süngeri. Vay canına. Bolca köpük. Fakir küveti çok çevre dostu görünüyor. Barbie bahçede çalışıyor. Çiçeği sulayacağım. Ufaklık yakınlarda oynuyor. Acıktım. Lezzetli bir elma. Sincap da aç. Mücadele başlıyor. Burada neler oluyor? Aa, çok kirlenmişsiniz. Size banyo yaptırmam gerekiyor. Barbie küçük bir küvet çıkarıyor. Mükemmel. Hadi gidelim ufaklık. Köpük yükselmeye başladı bile. Ufaklık ördeklerle banyo yapmaktan hoşlanıyor. Ne temiz bir bebek. Sandalye kullanışlı olacak. Oturma kısmını keselim. Bir kap yerleştirelim.
Bebek için muhteşem bir lazımlık. Barbie bebeğiyle oturuyor. Sorun ne tatlım? Biberonu getirin. Buyurun. Teşekkürler. Nefis, lezzetli. Barbie kızıyla ilgileniyor. Aa, yine huysuzlanıyor. Lazımlığa ihtiyacımız var. Çok çeşitli lazımlıklar var. Uşak seçenekler öneriyor. Buna ne dersiniz? Saf altın. Uygun değil. Buna ne dersiniz? Ufaklık protesto ediyor. Bak, kız bundan hoşlanmıyor. Uşak başka bir tane almaya koşuyor. Süper altın lazımlık getiriyor. Mükemmel. Şimdi ufaklık işini yapabilir. Hadi gidelim canım. Ve uşağın biraz temizlik yapması gerek. Parlak bir detay alalım. Yan kısmı yapıştıralım. Tebeşirle eskitelim. Sap. İplikten yapılmış teller. Ukulele çalalım mı? Fakir Barbie bebeğiyle gerçek dünyadan çok uzak olmayan bir yerde yürüyor. Ah, çöplükte bir şey var. Vay canına, bir ukulele. Bu çok işe yarayacak. Ufaklık için çalacağım. Bebek çok heyecanlı. Seyirci toplanıyor. Vay canına, o yetenekli. Dinleyiciler Barbie'ye para veriyorlar. Vay, bu çok fazla. Vay canına, ne ses ama. Çok yeteneklisin. Bu sana. Fakir Barbie parayla kaplı. Ne şans ama. Anne parayı bebek arabasına koyuyor. Ufaklık zar zor sığıyor. Pomponlar. Birkaç tane seçelim. Kabarık bacaklar. Kürkü keselim. Bir kutuya katlayalım. Harika bir oyuncak ayı. Mağazada çok çeşitli seçenekler var. Barbie bebeğiyle geldi. İyi günler. Ne arıyorsunuz? Küçük kızım için güzel bir oyuncağa ihtiyacım var. Eskisi tamamen yıpranmış. Olamaz. Bebeğiniz için yeni bir arkadaş bulacağız. Bakın. Bu değil.
Hmm. Hmm.
Bir oyuncak ayıya ne dersiniz? Ah, ne kadar sevimli. Ufaklık da oyuncağı seviyor. Parayı alın. Hayır, bu bir hediye. Güle güle.
Thank you.
Zengin Barbie kendi bebeğiyle parkta.
Oh.
Git kızla oyna bakalım. Çocuklar hemen arkadaş oldular. Ne kadar tatlı. Evet. Küçük kızlar oyuncak takas ediyor ve anneler ortak bir nokta buldu. Boncuklu bir kutu.
Büyük kulplar. Şeffaf bir boncuktan bir çaydanlık yapacağız. Harika bir çay seti. Zengin Barbie misafirlerini bekliyor. Her şey hazır. Merhaba. Oynamak ister misin ufaklık?
Hello?
Çok güzel görünüyorsun. Kızlar birlikte harika zaman geçiriyorlar. Çocuklar için bir şeyler hazırladım. Ufaklıklar için muhteşem bir çay seti. Ne kadar güzel. Tatlılar. Woohoo! Küçük hanımlar çay partisi yapıyor. Aa, ne kadar tatlı. Harika değiller mi? Küçük kızlar mutlu. Ve Barbie'ler çok iyi arkadaş oldular. Vay canına. Kinder. Ambalaj kullanışlı olacak. Altın sandık. Birkaç madeni para ve yarım yumurta koyalım. Vay canına. Şimdi altın. Yumuşak kumaşı keselim. Yumuşak dolgu. Ufaklıkların güvenliği için bir çift çocuk koltuğu. Fakir Barbie bir alışveriş yapmak için geldi. Bir araba almak istiyorum.
Hello?
Bir model seçtiyseniz ödeme yapabilirsiniz. Barbie parayı teslim etti. İşte anahtar. Bir arabam var. Yaşasın. Barbie'ye göstereceğim. Vay canına. Harika bir araba. Arkadaşı çok mutlu. Sana bir hediyem var. Getir lütfen. Kız bir çocuk koltuğu getiriyor. Harika. Ne kadar güzel. Uşak bebeği getiriyor ve arabaya koyuyor. Anneler restorana gidiyor. Benim için çok şey ifade ediyorsun Barbie. Hayatımı daha iyiye doğru değiştirdin. Gerçek dostlar.